Hafta sonunda Elizabeth adında yaşlı bir kadın kasabada dolaşan tehlikeli bir köpek olduğu haberini aldı. Kimse bu köpeğe yaklaşamıyordu bile ama Elizabeth hayvanlara karşı sevgi besliyordu. Bu köpeği bulup ona yardımcı olmak istiyordu. Bazen bizim sevgimize ve ilgimize muhtaç kişileri görmezden geliriz. Özellikle de bu kişi pitbull gibi yırtıcı hayvan denince akla ilk gelen türlerden biri ise. Yaşlı kadın herkesin yaklaşmaya korktuğu bu hayvana acımıştı. Kadın kasabada dolaşan tehlikeli bir köpek olduğu haberini almıştı. İnsanlar pitbulllardan oldukça korkar ve onlardan mümkün olduğunca uzak durmak ister. Yaşlı kadın tüm kasabayı korkuya sürükleyen bu hayvanı merak etti. Bir gün anneannem alışveriş yapmaya giderken herkesin korktuğu bu köpekle karşılaştı. Köpek hiç hasta gibi görünmüyordu. Aksine oldukça sağlıklı duruyordu. Ama yine de insanlar ona yemek vermediği için çöpleri karıştırarak yiyecek bir şey bulmaya çalışıyordu. Marketten alınacakları alan kadın eve gelirken köpeği de yanında getirmiş. Eve dönüş yolunda kadın bir komşusuna rastlamış ve komşusu ona bu köpeğin herkesin korktuğu köpek olduğunu, onu eve almamasının daha iyi olacağını söylemiş. Ama kadın bunları dinlemedi. Kadının aklındaki tek şey bu köpeğin gerçek sahibine bir şekilde ulaşmaktı. Bu köpeği bir başına öyle sokakta bırakamazdı. Afiş çıkartıp eğer hala arıyorsa köpeğin sahibine ulaşması gerekiyordu. Bu köpek beş gün kayıp kalmış ve sahibi onu almaya hiç gelmemiş. Bu sürede köpek sürekli yanında duran bu kadına alışmış. Kadının çocukları da büyüyüp başka bir şehirde yaşamaya başladığından kadın bu köpeği kendi çocuğuymuş gibi benimsemiş. Kadın köpeğe Base adını vermiş. Kadın köpeğe kendi başından geçenleri anlatırken köpek de kadının ayaklarına uzanıp onu dinliyordu. Zamanla bu ikisi çok iyi arkadaş olmuş. Bir gün kadın çamaşır yıkamak için nehre gitmiş. Suya girerken de ayağa takılıp suyun içine düştü. Yoğun akıntıya kapıldı ve yüzme de bilmediği için kendini kurtarması imkansızdı. Kadının çığlıklarını yakındaki Base duymuş ve hemen suya atlayıp kadını kurtarmış. Komşular da kadını duymuş ama zamanında yetişememişler. Pitbull kadına saldırdı sanmışlar. Kadın daha sonra köpeğin kendisine saldırmadığını, tam aksine kendisinin koruyucu meleği olduğunu söyledi. Zamanında kadın köpeğin hayatını kurtarmıştı ve şimdi de bu köpek kadının hayatını kurtarmış oldu. Hayattaki her şey bazı şeylerin sonucu değil midir zaten?